Biz Osman Bulut yayını Ateizm Derneği'nde yaptığımızda açıkçası ben söylemem gereken 9 kelimenin 10 kelimenin 9'unu zaten söyleyemedim de. Nedeni çünkü rejiden gelen bir uyarıdan dolayı. Hatta o söylediklerimden dolayı bir de gittim savcılıkta ifade verdim. <laughs> Yani o 10 kelimenin 9'unu söyleyemedim. Söyledim o bir kelime için de gidip savcılıkta ifade verdim. Durumun ne kadar vahim
Vay be.
olabildiğinde buradan görün arkadaşlar. Karşımızdakiler konuşabiliyorlar. Biz konuşamıyoruz. Konuşabileceğimiz tek mecra tek mecra işte buralar, kendimiz içerisinde konuşabiliyoruz.
Aynen öyle, aynen.
Onda da birbirimizi sen Kürtçüsün, sen Türkçüsün diye bölerek konuşmanın bir anlamı da yok. Konuşabilecek çok fazla konu var. Şimdi mesela biz Osman Bulut'la ilgili şey yaptık. Sanırım Ocak ayındaydı. Ne zaman bakayım. Hatta tarihinde atmışlar bana. Gerçi daha sonra şey yapmasınlar. 10 Ocak 2021 tarihinde benim onunla ilgili yapmış olduğum bir video var. Uzun bir video. Yaklaşık 1,5-2 saatlik bir video. Tek tek bütün Osman Bulut'un bütün argümanları çürüttüğümüz video. Zaten bu argümanları yani çürütmek için Risale-i Nur okumanız yeterli arkadaşlar. Çünkü çok saçma. Hani sadece sanki şey gibi <clears throat> yani sanki Osman Bulut'un kendi <laughs> bulduklarıymış gibi. Hepsi birbirine kopyalama zaten. <clears throat> Onun dışında
Cevabını veririz. Yani Ateizm Derneği'yle bizim herhangi bir hiçbir bağımız zaten benim hiç yoktu da ben hiçbir zaman şeyim yoktu. Yani gig tv, İbo gidiyordu, geliyordu. Ondan dolayı bir şey demiyorduk. Şu anda hepimizin fikri de aynı. Herhangi bir bağımız yoktur. Oraya da Müslüman çıkartıp karşısına da işte Ahmet Balyemez'i koyup işte ayet söyleme, hadis söyleme, pasif kal, işte Müslüman galip gibi görünsün söylemleri, bunlar tabiatımıza ters. Ben o kırmızı asayla Ahmet'in programında var ya, o gün sabaha kadar uyuyamadım. O kırmızı asa buraya gelsin, onu kırmızı asayı oturtturalım. Onu kırmızı asanın üstüne oturtturmayan Mami'nin var ya.
Alo.
Gelsin burada savunsun bakayım.
Alo. Mami alo.
Orada Ahmet diyor ki bir tane ayet söyleyecek. Ya işte ben Kur'an uzmanı değilim. Ayeti bilmiyorum. Lan kırmızı asa malı. Ayeti hadisi bilmiyorsun. Kur'an uzmanı değilsin. Ne çıkıp İslam'ı savunuyorsun lan demiyor. Bu arada onu da biraz giydireyim de.
Alo.
İçimde kalmıştı.
Sesim geliyor mu?
Dübürü yetiyorsa, kendine güveniyorsa gelsin burada o dinini savunsun o kırmızı asa.
Alo.
Demek istediklerim benim bunlar. Birazdan İbo da katılacak yayına. O da
Yok. Şuna bak. Şunlara bak.
Ya bir de İbo benim en çok rahatsız olduğum nokta şey bir de.
Evet, bizim
Yani bu konuların dışında böyle Ahmet'i oraya çıkartıyorlar.
herkes olabilir.
Karşısına bir Müslüman koyuyorlar. Aman ayet söyleme, hadis söyleme. İşte Müslümanın zaferiyle sonuçlanıyormuş gibi. Bir de o kırmızı asallar 3-5 tane yayın yapıyor. İşte bak ateistler bilmiyor, cahil gibi bu şekilde bizi böyle itibarsızlaştırmaya çalışıyorlar. Yani Ateizm Derneği ne yapıyor? Neyin peşinde?
Ya ona ben de çok, ben zaten yayında da tepki vermiştim kendi yayınlarımda. Ben Enis Doku ile Ahmet Balyemez yayın yaptığımda ben burada hopladım ya, hopladım. Adam Enis Doku'ya söz hakkı veriliyor. Adam dinini anlatıyor, anlatıyor. Karşı argüman Ahmet sunduğu an hemen Ahmet'in sözü kesiliyor. Ya bırak adam konuşsun ya. Bırak konuşsun. Sen o adamı niye çıkardın ya o zaman? Adam dinini anlasın anlasın ya. Korkuyoruz işte bu olmasın. İşte derneğe zarar verirler. Biz derneği eleştiremiyoruz. O zaman hiç çıkarma abi. Niye çıkartıyorsun o zaman?
Ya hatırlıyorum Ahmet orada Asab 37 ile ilgili bir şey söylüyordu.
Ahmet'i de çıkarma, öbürünü de çıkarma.
Hemen kulağına bir şeyler söylüyorlar. Orada bir şey onları dinliyor. Konuk var. Adamı da böyle zora sokuyorlar. Gerek yok ki buna.
Ahmet'i niye eziyorsun mesela orada? Değil mi?
Aynen.
Ahmet'i niye eziyorsun?
Bu sefer de 3 tane yayın yapıyor o kırmızı asa deniyorsu. İşte bak ateistler bilmiyor şöyle. Gel buraya bakalım kim biliyor kim bilmiyor. Senin o asan
Tabii ondan sonra aylarca şey yaptılar. Rezil oldu. Ateizm Derneği rezil oldu. Ateistler şöyle bilgisiz, cahil.
Ha.
Niye buna izin veriyorsun? Niye izin veriyorsun?
Yani ben kötü niyet anlıyorum yani. Bunların yani bir ateistle alakası yok ya. Bunlar farklı bir şey gibi yani. Tam işlerinde o avukat gibi, Ahmet gibi, Ahmet Balyemez gibi iyi insanlar var ama baktığımızda yani sonuç çok kötü yani.
Var tabii abi. Olmaz mı? Abi böyle olmaz işte. Olmaz. Sen oraya Müslümanı çıkartmışsan, Ateizm Derneği olarak çıkarmışsan kendi argümanlarını koyacaksın. Niye ateistsin abi? Kur'an'ı koyacaksın ortaya. Biz diyor işte şey olmayız. İşte can güvenliğimiz var. O zaman hiç açma. YouTube'u da açma abi. Madem insanları çekmeye çalışıyorsun, açma. Biz sana o kadar el uzatmışız, destek olmuşuz ya. Her konuda sana destek olmuş. Tabii bunlar da bana destek oldu. Ben onu hiç inkar etmiyorum. Benim mesela bu danışmanlık konusunda, iltica danışmanlığı konusunda, ne bileyim vize danışmanlığı konusunda bana çok yardımcı oldular. Ben her zaman teşekkür de ediyorum yani. Ama abicim biz de sana o kadar el uzattık. Biraz kıymetini bil ya. Kıymetini bil. Bu insanlar bu kadar ezme. Dinsiz insanlar orada ezme. Adamın karşısına oraya çıkartıyorsan bir tane şeyi, teist birini, İslamcı birini çıkartmışsan karşıdaki adama da konuşturt yani. Can güvenliği, can güvenliği abi.
Ya İbo şöyle bir şey var.
Can güvenliği de yapma.
O İhsan Eli Açık çıktığında, İhsan Eli Açık yayına çıktı.
Alo.
Şu an sesim geliyor mu benim İbo?
Ha geliyorum. Robocop bir bekle, Mami tamamlasın.
Ben şimdi İhsan Eliaçık çıkmıştı Ateizm Derneği'nde. İlyas falan da vardı. Chat'te yazıyoruz. İhsan Eliaçık anlatıyor. Köle yok, cariye yok, namaz yok. Sallıyor abi. Biz de chatte onu eleştiriyoruz. Bu adamlar bizi engelledi diye. Düşünebiliyor musun yani?
Ha bak onu unuttum bak.
Adam orada
Mami onu bak tam aklıma iyi getirdin. Bundan aylarca önce benim oraya mesela Ateizm Derneği kanalı ilk açıldığında biliyorsunuz ben oraya gittim, yayınlarını ben açtım. Yayınlar konusunda nasıl yapılacak konusunda bir sürü şeyler söyledim. Nasıl yapılması konusunda, nasıl konuşacak, nasıl yanacak, intro hazırlayın, şunu yapın. Çünkü benim yılların verdiği bir tecrübe var. Kendileri de biliyorlar. Ve o kanal açıldığında benim buradaki en sağlam tanıdığım moderatörleri gittim. Ateizm Derneği'ne moderatör yaptım. Şapkalı İlyas gibi. Burada Fedai var, Şapkalı Fedai. Birkaç tane arkadaş da var. Onları gittim oraya moderatör yaptım. Ve 6-7 ay mı oldu bilmiyorum. Benim arkadaşları orada engellemişler. Birçoğunun moderatörlüğünü almışlar. Peki.